Türkiye çıkacak şimdi, sıralamamızı çok merak ediyorum. Haydi başarılar çocuklar.
Evet sevgili seyircilerimiz, işte Taha Afşar, Okay Arslan, Asena Bilge Burhan, Ahmet Çoruh, Seda Göz, İrem Şahinkanat, Sude Sözcü ve Selin Sürüm'den oluşan milli takımımız Aerodance'de Antalya'da huzurlarınızda. Başarılar milli takım.
Sabahtan kalktım baktım yaşay yaşay. Bak yanım sevdam ile şimdi kimler yaşay. Bak yanım sevdam ile şimdi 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 kimler yaşay. Şimdi kimler yaşay. Şimdi kimler yaşay.
Harikasınız, harikasınız, harikasınız. Bravo, bravo çocuklar.
Soluksuz izledik, gerçekten mükemmel, süper, çok güzeldi.
Müthiş, müthiş. Coşku, salon Türkiye, Türkiye'de inliyor. Harikaydı. Millerimizi Antalya'da ev sahipliği yaptığımız organizasyonda ilk kez bu performansı izlemek bizler için büyük bir gurur kaynağı. Her türlü derece olabilir ama bunu bize yaşatmaları gerçekten çok önemli.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. İnanılmaz heyecanlı bir şekilde izledik çünkü gerçekten ilk defa katıldığımız bir kategori. Bunu Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'de, Antalya'da yapıyor olmak, Cumhuriyetimizin 100. yılında yapıyor olmak ayrı bir gurur, ayrı bir mutluluk.
Çok doğru.
Çok mutluyum, çok güzel yaptılar. Sonuç ne olursa olsun.
Bir yumak oluşturduk şu an. Şimdi ekranlara gelecek. Evet milliler.
Evet, 4. sıradayız. Bravo çocuklar.
Tebrik ediyoruz.
17.250 puanla.
Tebrik ediyoruz. İlk kez, ilk deneyim.